Evet, şimdi Orbis Rehberlik ne diye düşündüğümüzde Orbis Rehberlik bir e-rehberlik sistemi. E-rehberlik sistemi derken online olarak bütün rehberlik işlemlerinizi öğrenciyi tanımadan, öğrenciyi değerlendirmeye, raporlamaya, her türlü ölçümleri almaya, onunla ilgili analizler yapmaya, eğitimin tüm paydaşlarını rehberlik hizmeti içerisinde çocuktan şu anda, çocuktan aldığımız gözlemler, değerlendirmeler, tepkiler, cevaplarla beraber analiz etmeye yarayan bir e-rehberlik sisteminden bahsediyoruz. E-rehberlik sistemi. Online sistem üzerinde kurulu olan bu yapı tabii ki kendi içerisinde büyük diyebileceğim hem bilimsel anlamda geniş yelpazede büyük ölçümleri içerisinde barındıran ama aynı zamanda eğitimin tüm paydaşlarını da işin içine katarak değerlendirme yapmamıza katkı sağlayan bir sistem.